Arkadaşlar merhaba. Android Studio dersleri serimize devam ediyoruz. Bugün Relative Layout'u göreceğiz. Yeni bir projeyle başlayalım. Empty Activity. Relative ne demek? Göreceli. Layout, yerleşim, göreceli yerleşim. Bu ne demek? Şu demek. Kontrollerin birbirlerine göre yerleşim olanağına sahip olduğu tasarım çeşidi diyebiliriz. Relative Layout diye projemizi açalım. Şimdiye kadar ne gördük? Linear Layout. Linear'de mantık yatay ya da dikeydi. Constraint Layout gördük. Sınırlandırmalı yerleşim. Oklarla, elimizle sağa sola constraint yapıp sınırlandırmalarda bulunduğumuz bir yerleşim türüydü. Şimdi bu da göreceli yerleşim. Projemiz gelsin. Proje oluşuyor. XML tasarım kısmına gelelim. Şu ipucu penceresini de bir kapatalım. Split ekranında çalışacağız arkadaşlar. Şöyle XML NS'i alt satıra alayım. Varsayılan constraint layout'u relative layout yapacağım. Relative layout. Tag'i de kapatayım. Şimdi burada bir text view'um var. Bunu bir sileyim mesela. Varsayılan olarak en başta başlıyor. Mesela ne ekleyeyim? Bir tane buton ekleyeyim arkadaşlar. Genişliği match parent, yüksekliği wrap content olsun. Kapatayım bunu. Şu an buton görünüyor. Ne olsun? Buna bir de text vereyim. Aşağı olsun. Aşağı. Şimdi bunu aşağıya alacağım arkadaşlar. Göreceli. Diyorum ki align bottom, ama ondan da önce şöyle align hizala parent bottom, yani ana aşağıya al gibi bir şey. Bunu true yaparsam aşağı aldı. Şimdi ben bir tane daha buton yapayım. Buton genişliği match parent, yüksekliği wrap content. Bakın gelen her şey şuraya geliyor. Diyorum ki bu da text ne olsun? Yukarı olsun. Yukarı. Bunun da arkadaşlar align parent top, ana yukarıya al. True deyince bu da yukarıda kalıyor. Mesela bir tane de orta olsun. Yukarının altı olsun butonum. Buton match parent wrap content. Bakın şuraya geldi. Text'i text yukarının Altı. Şöyle. Şimdi bunu şu yukarı butonuna bir ID vereceğim. ID btn yukarı diye. Bu ID tab tuşu, tab tuşu iki defa basıyoruz. Btn yukarı olsun. Şimdi bu yukarının altı. Below diyoruz arkadaşlar. Şu layout below geliyor otomatik. At ID. Neyin aşağısında olacak? Btn yukarının aşağısında olacak. Geldi. Mesela aşağının üstüne bir buton ayarlayalım. Bunun için şuna bir ID vermek durumundayım. Diyorum ki btn asagi. Şimdi geliyorum. Önce bir butonumu ekleyeyim. Buton genişliği match parent, yüksekliği wrap content. Bunu bir kapatayım. Text olsun. Bu da aşağının yukarısı olsun. Aşağının yukarısı. Dikkatinizi çekerse her eklediğimiz şey şu yukarıya geliyor. Sonra biz nereye alacağız ona karar veriyoruz. Bu da üstünde olsun. Above. Üstünde. Tab tuşuna basınca otomatik geliyor above yazdıktan sonra. At ID neyin üstünde? Btn aşağının üstünde. Bakın onun üstüne aldı. Mesela şu yukarının sağına bir buton ekleyeyim. Bir tane daha buton ekleyelim. Buton match parent wrap content. Ne olsun? Text vereyim. Yukarının sağı. Bu da buraya geldi arkadaşlar. Mesela diyorum ki right layout align right, sağına hizala. Neyin? At ID btn yukarının sağına al. Şu ikisini de şey yapmam lazım bu arada. Wrap content, wrap content yapmam lazım. Özür dilerim. Şöyle bir düzelteyim. Btn yukarı şunu wrap content. Şu son eklediğimi de wrap content yaparsam yukarının sağına almadı. Neden? Ona bir bakayım. Bunun sebebi şurada minik bir yanlışımız var arkadaşlar. Align şöyle right yazayım, sağ, right. Align to right of. To right of'u şöyle yapabiliriz. Nın sağı mesela btn yukarının sağı diye bir İngilizce oluyor arkadaşlar. O zaman gelip şurada Right to right of btn yukarı, bakın yukarının sağına aldı. Peki şöyle bir şey yapayım. Şu btn aşağıyı da wrap content yapayım. Wrap content. Aradaki farkı görün. Mesela şurada az önce kullandığımız right of şu. Direkt sağa al. At id. Şöyle bir sileyim arkadaşlar. Align parent right. Ana sağa al true. Bakın şurada sağ aldı. Demek istediğim, bizim kendimiz manuel olarak göreceli şu aşağıda olsun, şu merkezde olsun, şu yukarıda olsun şeklinde şeyler yapmak istiyorsak Relative Layout kullanacağız. Mesela bir tane daha buton ekleyeyim. Buton genişliği x'te wrap content olsun. Şuraya geldi. Kapatayım bunu. Text vereyim, orta olsun. Text orta. Arkadaşlar, bunun bize faydası ne? Büyük ekran, küçük ekran, ölçüye bakmadan ekranın aşağısında olsun, yukarısında olsun diye yerleşim yapmış oluruz. Bu da bütün ekranlarda stabil, başarılı çalışır. Bunu align parent layout center in parent, bunu true yaparsam tam ortaya almış olur arkadaşlar. Ana olarak ortaya, merkeze al diye layout center in parent'ı kullanabiliyoruz. Bu dersimiz de bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.